Yeni fonksiyonumuz REPLICATE fonksiyonu. Bu karakter fonksiyonu da belirtilen karakterlerin kaç defa tekrar edilmesini belirler. Biz de personel 5 tablosunda bir nolu kaydın soyad alanındaki verileri iki defa tekrar ettirelim örneğimizde. Bunu da yine select REPLICATE REPLICATE soyad virgül 2 personel 5 dedim. Tabi burada from'u unutmayacağız. Execute dedim miydi? Mesela burada tüm kayıtları ne yaptı? Soyad alanlarındakileri iki defa tekrar ettirdi. Sadece soyad alanındaki birinci kaydı yaptırmak istiyorsanız bunun için de per id where per id birinci kayıt için bunu yap derseniz şöyle bir dedim. Execute dedim. Sadece birinci kaydı yaptı arkadaşlar. O kaydı üzerinde bu işlemi gerçekleştirdi. Evet, soyad alanındaki veriyi iki defa tekrar ettirdik. İsterseniz 5 defa da tekrar ettirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi.